Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yanımızda bir hacı amcamız var. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederiz, iyiyiz elhamdülillah.
Eyvallah.
Siz nasılsınız?
Biz teşekkür ediyoruz. Miraç T V yayınındasın. Ekranda görüyorsun kendini. Yayınları izliyorsun değil mi?
Ha işte izliyoruz.
Teşekkür ederiz. Hacı, memleket neresi?
Trabzon Of.
O güzel. Trabzon, Of'a buradan selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim?
Ali Akyazıcı.
Ali Akyazıcı.
Evet.
Ee, Hacı amcamız kaç yaşında?
altmış altı.
Maşallah, Allah uzun gün hayırlı ömürler versin. Ee, Hacım e, altmış altı yaşına geldin. Kaç çocuk var soralım?
Beş çocuk.
Beş.
Beş çocuk, üç kız, iki erkek.
Allah bağışlasın. Çocuklar evli mi?
Bir tane erkek bekarım var.
E, hayırlısıyla o da evlenir. Hanım nereli?
İnşallah. O da dayımın kızıdır.
Aa, sen zamanında evlilikler hacı nasıldı?
Zamanında evlilikler akşam al, e, gündüz al, akşam eve gelir.
Şöyle mikrofona. Ha, o, o zaman sevdalık yaptın mı o zaman? Var mıydı sen?
Yok öyle bir şey ya.
O zaman sevdalık yok muydu diyorsun?
Vardı da biz yapmadık.
Yapmadın değil mi? Ha, sen e, yapmadın ama sevdalık çok ta dünya kurulduğundan beri sevdalık var yani değil mi?
Tabii ki vardı da biz tenezzül etmedik.
Evet. Teyze, teyzenin kızı mı? Dayının.
Tay, tayımın kızı.
Dayının kızı. Hanım sağ.
Sağdır.
Allah sağlık versin. E, kaç yıldır evlisiniz?
kırk iki.
Maşallah, Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
Amin.
Hacım, e, anne baba rahmetli.
Oldular. Rahmetli oldular.
Allah e, e, en son anne ve rahmetli oldu babam.
En son annem.
Kaç sene oldu öleli?
yirmi.
yirmi sene, Allah rahmet eylesin. Memlekette değil mi? Memlekette cenazeler burada mı?
Annem Adapazarı Akyazı'da, babam Of'ta.
O hafta o cenazesi.
Ayrı ayrılar.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
E, dünya fani değil mi? Sen, e, baba kaç yaşında rahmetli olmuştu?
yetmiş.
altmış altı. dört sene mi kaldı ömür? He?
Yok, ben, ben inşallah yüz.
<laughs> yüz değil mi? Hacı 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 yüz.
İnşallah biiznillah bereketli hayırlı.
Çok koca öyle.
Allah daha çok gün
Çok koca karı duası almışsan öyle derler değil mi? Çocukluğunda dua almışsan e, insanın ömrü de uza, uzuyor, uzuyor değil mi?
Aldık aldık evet. Elhamdülillah. Elhamdülillah aldık.
Al, almış Allah.
Tabii ki.
E, sonumuz ölüm ama Allah insanoğlu tabii yaşamak ister ama e, son ölüm asas öteki dünya.
Sağlık ve sıhhatle inşallah.
Allah hayırlı yaşam, hayırlı ölüm herkese nasip eylesin. Niye insanlar yaşamak ister?
İnşallah.
E, torununu görelim, torununun torunu derken, yok onu görelim, bunu görelim derken değil mi? Hep görmek ister yani dünyada. Ama e, ölüm var. Allah hayırlı ölüm herkese nasip eylesin.
Amin. Bu, bu röportaj bu pandemi döneminde bu kadar yeter inşallah.
Ne iş? Evet. Hacım, ne e, pekala, yok yok. Ne işle uğraştın bu yaşa kadar? altmış altı yaş.
La otuz beş sene Suudi Arabistan'da kaldım.
Oo maşallah otuz beş sene orada mübarek yerde kaldın.
Evet, esnaftım orada.
Es, ne, ne üzerine?
Hediyelik eşya.
Hediyelik eşya. Hanımı da götürebildin mi oraya yoksa?
O da yirmi sene kaldı.
Aa, yirmi sene orada, hacılığı da yaptın orada değil mi?
Tabii ki o da yaptı, biz de yaptık. Biz
Nasıl orada, orada yaşam nasıl hacım?
Türkiye'ye nazaran
Oradaki yaşam fazla konuşmayayım yani çünkü biraz şey diyorum ha.
öyle değil mi?
Bir iğrenç geliyor bana oradaki yaşam. Yani e, yönetim itibariyle, halk e, itibariyle değil de yönetim itibariyle insanlara büyük zulüm yapılıyor orada.
Yönetim.
Onun için biz e, fazla orayı karıştırmak istemiyorum.
Evet. Türkiye Türkiye'dir, vatan değil mi?
Yani Türkiye benim vatanım ve cennetimdir ya.
Vatan. Aynen, aynen. Ee, dediğin gibi iyi orada böyle bir olaylarla yani e, karşılaşmadın. Çünkü oranın sıkı, çok sıkı yönetim var değil mi?
Oradaki yönetim tamamen e, kapitalist bir yönetim.
Zulüm. Hiç insanlara değeri yok.
İnsan değeri yoktur. Hiç, e, hele ecnebiye ihtiyaç vermezler. Ecnebi onlar için bir köledir. E, işte onlar, onlar
Müslüman ülke ama Müslüman ama
ya Müslüman, o ismi Müslüman, asas kendileri Yahudi yönetimidir. Yani,
aynen bak ben bunu da yeni öğrendim yani doğru doğru gerçekten. Ee, görüyorsun o gazeteciye geldiler. E,
yani Müslüman beldesinde salyangoz şey diyorlar.
aynen.
Aynı, üretiyorlar, aynı.
Bu gazeteciyi nasıl erittiler ya, değil mi? Yani adamın doğruları konuştu ama buna ceza verirsin.
Tabii tabii, evet.
Yani bunu öldürmeyle değil mi? Bunlar yani bunları yaradanımız affetmeyecek yani. Bu insanları katledenleri.
On, Allah onları hiçbir zaman affetmeyecek.
Aynen. Kat. Hacı yok tamam yok iki de şeyde ka, kaç kardeşsiniz siz kendiniz?
Tamam, yoruldum ben. Biz sekiz kardeş, alt, alt tane kaldık.
Ölen var mı? Allah e, size sağlık versin. Torun kaç tane var biliyorsun sayısı?
Benim, benim on tane.
Oo maşallah. Dedeyi seviyorlar değil mi?
<laughs> Evet, herhalde seviyorlar.
Ama siz de sevilmeyecek dede değilsiniz. Gerçekten e, böyle.
Estağfurullah yani.
Hacıları ben çok seviyorum.
Biz onları çok seviyoruz.
Maşallah. Bazı insanlara da mübarek sakal yakışıyor. İnşallah biz de e, bırakırız. E, onu sünnettir.
İnşallah, inşallah.
E, peki.
Bir an önce bırakırsın inşallah.
İnşallah. Gerçi ibadetimizi yok, e, yapıyoruz. E, ibadetimizi yapıyoruz. Ben İmam Hatip'ten ayrılmayayım ama şükür olsun. İnşallah e, onu da bırakırız. E, Hacı, buradan son e, olarak sevdiklerine, seni tanıyanlara, eşine, dostuna, Ofa, Avrupa'ya.
Allah sağlık, benim sevdik, benim benim sevdiklerime Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Ee, uzun ömür versin.
Amin.
Herkes Allah'a emanet olsun.
Amin. Çok teşekkür ediyorum. Hacım dur, pardon. Şimdi şey yapalım. Size çiçekler solar ama siz solmayın biliyorsun değil mi? Bu çiçek öyle sana takdim edelim hacım. Şöyle tut.
Peki, teşekkür ederiz.
Çiçekler solar ama siz solmayın. Hacım e, buradan da e, hanıma da güzel bir şey söyle. Kader arkadaşına. E, Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
Amin.
Böyle iyi günde kötü günde beraber e, bunca seneler geçirdiniz.
Evet.
Allah e, hanımlara uzun ömürler nasip etsin. Hanım öldüğü zaman hanım öldüğü zaman adamın işi yaş.
Sağlıklı sıhhatli inşallah. Evet.
Değil mi? Adamın işi.
Ondan, ondan sonra çöp tenekesi oluyor.
<laughs> Adamın işi yaş. Hanım hanım ölenleri görüyoruz.
Evet.
E, çok teşekkür ediyoruz Azim.
Eyvallah.
Hanıma bir söz söyle, yayını bitirelim de. Hanıma güzel bir söz söyle.
Ben hanıma sağlıklı sıhhat diyorum, diliyorum.
Allah sıhhat ve afiyet versin.
Ne güzel. Allah amin.
Allah'a Allah'a emanet olsun.
Hacı, değerli izleyiciler, değerli izleyiciler yayını bir alkış alalım bakalım. Bir alkış alalım bu güzel konuşmaya. Hacı amcamızla güzel, hoş bir sohbet oldu. Bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç T V izlemeye devam.
Devam.
Çok yakışıklı bir el salla Hacı kameraya. Teşekkürler.